Numerolojiye göre ayın on üçüncü gününde doğanların özellikleri, bu kişiler genellikle hayatlarında büyük dönüşümler yaşar. Zorlukları fırsata çevirebilirler. Disiplinli ve çalışkandırlar. Hayatlarında başarı kolay gelmez ama azimleriyle ulaşırlar. Emek ve istikrarla ilerlerler. Detaycı ve pratik zekalıdırlar. Plan yapmayı, düzen kurmayı severler. Mükemmeliyetçi bir tarafları olabilir. Hayal gücü kuvvetlidir ama aynı zamanda gerçekçi düşünürler. Bu da onları yaratıcı projelerde başarılı kılar. Örneğin tasarım, mühendislik, sanat, el işi, organizasyon gibi alanlarda bir şeye karar verdiklerinde kolay kolay vazgeçmezler. Sadık, güvenilir ve istikrarlı insanlardır. Zayıf yönler, dikkat edilmesi gerekenler ise fazla kontrolcü ya da katı olabilirler, değişime direnç gösterebilirler, kendilerini fazla sorumluluk altında bırakma eğilimleri vardır. on üçünde doğanların görevi sabırla inşa etmek, yeniden doğmak ve yaratıcılıklarını kalıcı bir yapıya dönüştürmektir. Öğüt olarak da şunu diyebiliriz: zorluklardan korkma, emek vererek kalıcı başarılar inşa et. Bu bilgiler geneldir. Kişiye özel analizler yapılarak kendinizin zayıf ve güçlü yönlerinizi öğrenebilir, zayıf yönlerinizi geliştirerek daha mutlu ve başarılı bir yaşam sürebilirsiniz.